Yakın bir zamanda bir Alman vatandaşı hanımefendi ile görüştüm. Hanımefendi bir Türk'le evlenmiş, kendine yetecek kadar Türkçesi olan, dört dil bilen kültürlü bir hanımefendi. Müslüman olmuş, Müslümanlığı ile ilgili yaşadığı bir sorunu danışmak üzere geldi. Onun ismini, cismini ve sorusunun ayrıntılarını gizli tutarak onunla görüşmemizi sizinle paylaşmak istiyorum. Hanımefendi dedi ki, Hristiyanlığın bölünmüşlüğünden ve din adamlarının Hristiyanlık üzerinden Hristiyanları sömürmesinden soğudum ve nefret ettiğim için Müslümanlığı merak ettim. Sonunda Müslümanlık hoşuma gitti. Allah nasip etti, Müslüman oldum. Müslüman olunca Almanya'daki Müslüman insanların oluşturduğu kuruluşları ziyaret ettim. Bu ziyaretteki maksadım da İslamiyet'in ayrıntılarını bilmek, daha iyi bir Müslüman olmak gibi bir duyguydu. O bana nerelere gittiğini, nerelerde kimlerle görüştüğünü anlattı. Onları ben zikretmeyeceğim. Çünkü meselemiz şu bu diye isimlere takılmak değil, asıl meselemiz konuyu anlayabilmektir. Dedi ki, hangi kuruluşa ve gruba gittiysem adeta iki şartla bana Müslümanlığın ayrıntılarını vermeyi kabul ettiler. Birisi onlarda kalacağım, diğeri de başkalarıyla kontağım olmayacak. Bir ara, yani diğerleri dediğim A grubunun işte lokaline gittiysem, tekkesine gittiysem B grubuna gitmememi istediler. Mesela feyiz kelimesini ve bereket kelimesini burada öğrenmiş. Demişler ki başkalarına gidersen feyzin olmaz. Dönmüş eve gelmiş, feyiz ne demektir bunu incelemiş. Bir başkası demiş ki bereketli kuruluş bizim kuruluşumuzdur. O kuruluş diyor da mesela bir tarikat demeyi bilmiyor henüz. Orada bereket yok, bizde bereket var gibi ifadeler kullanmışlar. Hanımefendi bunalmış. Bu bunalması onu acaba aradığım İslamiyet bu değil mi noktasına kadar taşımış. Benimle konuşurken defterini çıkardı, kalemini çıkardı, söyleyeceğim şeyleri not almaya hazırlandı. Dikkatimi çekti bu. Hanımefendi ciddi Endişelerini gidermek için soru sorduğu belli. Dedim ki şu senin Müslümanlığını önce bir konuşalım dedim. Sen Allah deyince kaç kişi hatırlıyorsun dedim. Bir kişi dedi. Allah var, başkası yok dedi. İsa hakkında ne düşünüyorsun dedim. Allah'ın nesi oluyor dedim. Kulu oluyor dedi. Kur'an-ı Kerim'den başka Allah'a ulaştıracak bir kitap var mı dedim. Asla yok dedi. İncil uydurma dedi. Uydurma değil. Tahrif edilmişti dedim. Biraz da Türkçeyi tam bilmiyor. Kelimeleri anlamlı anlamsız kullanabiliyor diye bu ayrıntıya girdim. Sırat, mizan, cennet, cehennem, Muhammed aleyhisselam soruları sordum. Hepsine bir Müslüman gibi cevaplar verdi. Böyle inanıyor musun dedim. Elbette böyle inanıyorum dedi. Ramazan'da oruç tutuyor musun dedim. Elhamdülillah tutuyorum dedi. Faiz hakkında ne biliyorsun dedim. O Kur'an'da gördüm Allah'la savaşmış dedi. Ben ondan uzağım dedi. Güzel dedi. Paran olunca zekat verecek misin? Yüzde iki buçuk vereceğim dedi. Dedim ki bak bacı, sen bu bana anlattığın gibi inandığın ve yaşadığın takdirde öldüğün gün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı neredeyse sen de oradasın. Hiç merak etme dedim. Ama dedi bir tarikatım yokmuş. Dedim ki ben sana bizim gibi Müslümanlarla beraber cennete gireceksin demedim. Ebu Bekir'le Ömer'le beraber cennete gireceksin dedim. Ölçüde onlar zaten. Onların da tarikatı yoktu. Dert etme dedim. Gerçek misiniz dedi. O kadar ürkmüş ki yani şaka yapabileceğimi düşünüyor. Bunun üzerine dedim ki bacı sana bir soru soracağım. Sen Almanya devletinin vatandaşı mısın? Evet dedi. Pasaportun Almanya pasaportu mu dedim. Evet dedi. Peki Almanya'nın eyaletlerinden bana sayabilir misin dedim. Birkaç tane isim saydı. Stuttgart dedi. Frankfurt dedi. Peki dedim sen Frankfurt'tan Stuttgart'a gidebilmek için vize alman gerekiyor mu dedim. E yok dedi. Bütün Almanya'yı dolaşabilirim dedi. Nerede oturuyorsun dedim. Frankfurt'ta oturuyorum dedi. E nasıl Stuttgart'a gideceksin dedim. Ama dedi ben Almanya vatandaşı olduğum sürece Almanya'nın her yerine giderim dedi. Bir engel yok dedi. Türkiye'ye de vize aldım geldim dedi. Türkiye vizesi aldım, İstanbul vizesi almadım. Her vilayetine gidebilirim dedi. Bunu böyle inanarak mı söylüyorsun dedim. E gerçek böyle dedi. Niye? Müslümanlığa girdikten sonra onun içindeki ayrıntılardan birine de girmek gerektiğini niye düşünüyorsun o zaman dedim. Durdu.
Evet dedi, bu doğru dedi. Ben böyle düşünemedim dedi. Böyle düşün dedim. Çatımız bir tarikat çatısı değil dedim. Çatımız La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çatısıdır. Tarikatı, alimi, şeyhi kabul edip İslam'a giremezsin. Çünkü tarikat adına her ne diyorsan, oluşum, kuruluş, vakıf, dernek, İslam'ın içinde ise, İslam'ın içinde resmi parça olma yetkisi olan bir kuruluş bile değil. Müslümanlık var, Müslümanlığın içinde de ona hizmet eden birimler var. Nasıl Almanyalı bir vatandaş olduktan sonra Almanya'nın bütün köyleri, kasabaları, şehirleri basıp arabayla gidebileceğin bir yerdir. Hepsi senindir. Hepsinden mülk alabilirsin. Hepsine yerleşebilirsin. Aksi takdirde vatandaş olmanın bir manası yok. Aynı şekilde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra Müslüman olarak bu ümmetin nerede bir toprağı, nerede bir mezhebi, nerede bir tarikatı varsa sen o demeksin. Eğer Almanya'da Stuttgart isimli bir eyalet ikinci bir vizeyle ancak buraya girebilir, girebiliyorsun diyorsa o ne anlama geliyor? O eyaletin Almanya'nın otoritesine bağlı olmadığını gösteriyor. O farklı bir bayrağı olan, farklı bir marşı olan, farklı bir sınırı olan yeni bir devlet demektir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah bütün sınırları kaldırır. Bazı oluşumların, tarikatların, vakıfların sınırlarını kaldıramıyorsa, o vakfa, o alimin grubuna yeni bir vizeyle girilebiliyorsa, mümin kardeş olarak oraya giremiyorsan sen, problem sende değil. Problem o girilemez, kalınamaz, feyzi alınamaz, bereketi kaybedilmiş olduğunu iddia eden her neyse, her kim ise, herhangi kuruluş ise o başka bir bayrak, kelime-i tevhid dışında başka bir bayrak kaldırmış bir oluşum demektir. Bu da Müslümanlık değildir. Bir Müslümanın Hanefi mezhebinden olması veya Şafii mezhebinden olması, İslam'ın içinde özel bayrağı olan, özel pasaport dağıtan yeni bir birime bağlı olması demek değildir. İslamiyet Hristiyanlık değil. Protestanlar Ortodoksların kilisesine giremez. Yok böyle bir şey. Rusya'dakiler filan mezheptendirler ama Almanya'dakiler filan mezheptendirler. Birbirlerinin kiliselerine bağlı değildirler. Sözü Hristiyanlık için geçerli. Uydurulmuş, tahrif edilmiş Hristiyanlık için geçerli. Müslümanlık bir Kabe'si olan dinin adıdır. Bir Kur'an'ı olan dinin adıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı diyen herkesin öz kardeş olduğu dinin adıdır. Bunu daraltmak Müslüman açısından değil, daraltan açısından problemdir. Medine'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sağlığında ashab-ı kiramın güçlü imanlarının göklere yükseldiği dönemde uyduruk bir şekilde, yürekten gelmediği halde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen münafıklar bile Allah onlara münafık diye isim verdiği halde sadece dilleriyle, kalplerinden olmadan, yüreklerine sinmeden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediler diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaza durdular. Çık buradan münafık, necis herif diye hiç kimse onları itemedi. Mescide girdiler. Oruç iftarına katıldılar. Hacca geldiler. Kimse onları dışlayamadı. Çünkü La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediler. Kaldı ki sen alenen Hristiyanlığı bıraktım geldim La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedim dediğin halde ve bunu ispat edeceğin tesettüre büründüğün halde, namaz kıldığın halde birilerinin seni feyiz alman için hep burada kalman lazım diye bir safsatayla oyalaması Müslümanca değil. İslamiyet böyle bir din değil. Bunu yapan İslamiyet'e darbe vurmak isteyen, onu içinden parçalamak isteyen bir ajan değilse cahilin tekidir. Babasının çiftliği zannetmiştir İslamiyet'i. İslam Allah'ın dinidir. Kabul etmek veya reddetmek Allah'ın hakkı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile münafık olduklarını alel beyan bildiği kimselere dahi defolun, camime uğramayın demedi. Halbuki Allah ona bildirmişti. Bunlar münafık. Kur'an-ı Kerim onlar hakkında. Allah biliyor ki bunlar münafıktır diyor. Ama o gün necis herifler, defolun, Medine'nin dışına çıkın demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer öyle bir şey deseydi, bugün sakalı kısa diye veya başındaki örtü siyah renkte değil diye ya da bizim çektiğimiz zikri çekmedi diye Falan filan sebeplerle herkes birbirini dinden atardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yetkiyi kimseye vermedi. Biz insanları İslamiyet'ten uzaklaştıran, sürekli böyle bir rüzgar estiren bir fan değiliz. Bağrı açılmış, geleni kucaklayacak geniş yürekli bir ümmetiz biz. Evet, bizim oluşturduğumuz kuruluşta bağımız daha güçlü olsun. Birbirimize muhabbetimiz daha çok olsun. Birbirimize daha çok tutunalım diye. Bizim oluşturduğumuz cemaati, tarikatı, vakfı yüceltebiliriz. Çok değerlidir diyebiliriz. Dışlamadan, ötekileştirmeden, ikinciye puan vermeden. Mezhebimiz de budur. Varsa tarikatımız da budur. Biz Hanefiyiz. Bununla da ciddi bir şekilde övünürüm. Ama Şafiilik deyince başka birini anlamam. Şafiilik, Malikilik, Hanbelilik başka bir mezhep bile değildir. Aynı okulun farklı sınıflarıdır bunlar. Ben de bu üniversitede okuyorum, bu fakültedeyim. O da bu fakültede. A sınıfıyım, o B sınıfı, öbürü C sınıfı, öbürü D sınıfı. Diplomalarımız aynı. Hatta hocalarımızın dersleri de aynı. Bize de matematiğe filan hoca geliyor. Onlara da aynı hoca bir saat sonra derse gidiyor. Şimdi bir A sınıfı B sınıfından aynı okulda okudukları halde daha farklı mı olurmuş? Diploması farklı mı oluyor? Biri B sınıfı diye aynı okulun B sınıfından mezun oldu diye işe mi alınmıyor? Mezheplerimiz de böyle bizim. Eğer bir mezhep ümmeti Muhammed'in kültürü haline gelmiş öbür mezhebi dışlayabiliyorsan, kendisi dışarıdan baktığı için öyle görüyordur. Ümmetin içinde kalan bütün renkleriyle, bütün güzellikleriyle ve sorunlarıyla bu ümmeti kabul eder. Biz ümmeti Muhammediz. Ta Medine günlerinden itibaren sabaha kadar namaz kılanımızla namaz kaçıranımız, haramı ağzına sokmayanla içki içenimiz, huzurlu ailesi olanla sorunlu ailesi olanımız, ağzı zikir damlayanla ara sıra kötü söz konuşanımız, salihimiz ve fasıkımız, facirimiz, abidimiz, hep bir arada ümmetiz biz. Sorunluları, problemlileri dışlayıp çekirdeği içeride bırakan bir ümmet değiliz ki. Kim kalabilir ki o zaman?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ve ehl-i beytinden başka kim kalırdı o zaman? Bile bile kendi bindiğin dalı kesmek olur bu. Kimse bu ümmetin kabul ve red görevlisi değildir. Hiçbir şeyh, hiçbir alim asla ve kat'a İslam'a kabul veya İslam'dan dışlama yetkisine sahip değildir. Ashab-ı kiram bile buna sahip değil. Kimse kimseye ne kafir diyebilir ne de Müslümanlığına puan verip yüz üzerinden kırk yedi bunun Müslümanlığı. Ne yapıyorsun sen ya? Kan basıncı mı ölçüyorsun? Nabız mı ölçüyorsun? Tansiyon cihazı mı var elinde? Kimse kimsenin Müslümanlığını değerlendiremez. Zaten aklı olan, basireti olan mümin kendi imanının derdine düşer. Eline bir çetele alıp ondan sonra kalemle herkese iman puanı veren ya delidir ya da akılsızdır. İkisinden biridir. Ya da haindir. Bir Müslüman Almanya'da seksen milyon Allah demeyen, peygamber demeyen, belki de İsa haşa Allah'ın oğludur diyen, cehennem kütüğü varken ben Müslüman oldum diye gelen birisinin ayrıntısıyla uğraşır mı ya? Akıl mı bu? Bu yanlış. Hatta bu yanlışın ötesinde dine zarar vermek bu. Almanya'da öyle, Türkiye'de öyle, İran'da öyle, her yerde böyle. Hiçbirimiz Allahu Teala'nın dininin operatörü değiliz. Din bizde, yetki bizde, alır, atar, satar, toplar, geri alır, iade eder. Bu ne ya? Kim kimin imanını kabul ediyor? Nauzu billahi teala. Bir insan Müslüman olmak için müftülüğe gider, müftüyü şahit tutar. Ben iman ettim diye. O da ona Allah kabul etsin kardeşim diye sarılır, kucaklar. Müftü bey imanını kabul etti mi diyeceğiz şimdi. Kim müftü ya? Kimmiş şeyh kabul ediyormuş? Şeyh hele bir imanla ölsün, bir cennete gitsin, kendisini kurtarsın, bırak ya. Ey kurban olduğum Allah'ım, bize ne imtihanlar verdin ya Rabbi ya. Bir Ömer gösterdin bize, kanlar içinde yatarken geldiler. Ah Ömer be, Resulullah senden memnundu bu dünyadan giderken. Aleyhissalatü vesselam. Ebu Bekir senden memnundu. Şu Müslümanlara bak, hepsi gözyaşı içinde senden memnun. Ne mutlu ahirete gidiyorsun böyle. Herkes senden memnun dendiği halde bırakın bunları, bırakın ya. Keşke anam beni doğurmasa da bir ot olarak yaratılsaydım da sahrada ot büyüseydim, bir deve beni yiyip gitseydim de bugünleri görmeseydim diyen bir Ömer gördük bu <laughs> dünyada.
Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam cennetle müjdelemiş olmasına rağmen kendisini garantide görmedi. Şöyle olsam razıyım baş başa, yani sevap da istemiyorum. Günahlarımı affetsin Allah yeter. Böyle baş başa bir gideyim ahirete diye dert ettiler. Aman Allah'ım ya. Demokrasinin, laikliğin, deizmin, bilmem neyin fırtına gibi estiği bir dünyada gelmiş, doğmuş, büyütmüş, makam arabaları, zenginlerin arabaları gibi olan kimseler gelecek, iman kabul edecek, tövbe dağıtıyor. Papaz mısınız siz ya? Ne günahı siliyorsunuz insanlardan? Kimsiniz siz? Biz ümmeti Muhammediz. Hristiyanlık bozuntusu değiliz biz. Allah Celle Celaluhu ilahımızdır, Rabbimizdir. Tevvab Allah'tır. Allah'tan başka hiç kimse tövbeleri kabul eden bir kimse değildir. Olamaz ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuru şerifine gelip de diz çöküp gözyaşlarını akıtan, bardaklarda su akar gibi gözyaşı akıtan insanlara Allah tövbeni kabul etsin diye dua etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kabul eder ederse. Cahillik olur ama hainlik olmaz. Bilemiyor olabilir Müslüman ama bu kadar Hristiyanlıktan veya diğer Hint kültürlerinden alıntılanmış şeyleri İslam'a yamamak büyük bir hıyanettir. Çok büyük bir hıyanettir. Kim cehennemden kurtulmuş da bir de bana kurtulma sertifikası veriyormuş? Ne yapıyorsun? Şirketinden hissemi dağıtıyorsun.